Dostlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet dostlar, yine çiftlikteyiz. Yine arkadaşlar gelmişken videosuz gitmeyelim diye bir video çekeyim istedim arkadaşlar. Biraz geç saate kaldım çünkü içeride işlerim vardı arkadaşlar. Yani çalışmak zorunda kaldım biraz. Çalıştırdılar beni. Şu anda da arkadaşlar fırsatını bulunca bir video çekeyim istedim dostlar. Direkt hayvanların durumu, hayvanların ne yediği, ne içtiği şu anda. Genel durumları, memnun muyuz, değil miyiz? Yeteri kadar etlendiler mi, yemden faydalanabiliyor muyuz gibi arkadaşlar. Biraz sohbet edeceğiz. Ee, bu arada hava o kadar güzel ki yani <laughs> yaz geldi sanki. Havanın güzelliğine de artık sevinsek mi üzülsek mi bilemedik. Çünkü malum hiçbir yer yağış almadı arkadaşlar. Ee, seneye kuraklık bizi bekliyor gibi. Evet dostlar, şu anda hayvanlar biliyorsunuz sekiz kilo yüz gram kesif yem yiyor. Bunun dört kilosu e, besi yemi, dört kilosu da arkadaşlar e, arpa ezmesi. E, bu şekilde şu an devam ediyoruz. Mart'ın e, bugün on dördü sanırım arkadaşlar. Yani yaklaşık tam olarak üç buçuk ayımız var. Şu an hayvanların genel durumu dostlar. Gördüğümüz gibi. Oğlum hadi geç bakayım, bir abiler görsün seni, geç. Oğlum geç oğlum, geç ama geç hadi, geç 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 geç. Evet dostlar, hayvanların genel durumu, e, kondisyonu şu an bu şekilde. E, şu an bana sorarsanız gayet iyi durumdayız. Şöyle bakalım. E, dostlar e, bir e, yem artışımız daha var. Bu üç buçuk aylık süreçte bir <coughs> bir kilo iki yüz gram daha arpa arttıracağım arkadaşlar. E, yani hayvan başı günlük üç çuval daha bir arpa artışımız olacak ve o artışla beraber e, o rasyonla arkadaşlar net olarak e, sezonu bitirmiş olacağız. Yani dokuz kilo üç yüz gram ile e, ben şu an besiyi bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. E, hayvanlar aman aman büyük olmadığı için e, şu anki ortalamamız sanırım beş yüz altı yüz kilo arasında hayvanlar değişiyor. E, tabii ki üç tane vardır altında da üstünde de, onları saymıyorum. E, genel ortalamadan bahsediyorum arkadaşlar. Şu an e, bu şekilde ortalamalar. Bir de şurayı gezelim. Evet dostlar, bayağı toparladı hayvanlar ya. Bayağı toparladı. Ee, sonuçta bizim e, şu an satışların başlamasında bir buçuk aylık bir süremiz var. Ee, dostlar işte şu e, Mart, e, bu Mart'ın kalan yarım dönemi, yani yarım e, iki haftalık dönem, on beş günlük dönem. Onun haricinde de Nisan arkadaşlar. Yani şu kırk beş gün Ee, bizim hayvanlara yine maksimal yüklenmemiz gerekiyor. Çünkü bu kırk beş gün arkadaşlar satışların başlamasına e, son kırk beş gün. Burada hayvan ne aldı aldı, sonra arkadaşlar hayvanlar vitrine çıkıyor bizde. E, benim satışlarım zaten e, Ramazan bayramından hemen sonra başlıyor arkadaşlar. E, şu anda arayan e, onlarca müşterimiz var. E, erkenden hayvanlarını almak isteyen, sırasını ayırtmak isteyen, zaten sıraları ayrı. E, yani benim ilk elli sıra şu anda arkadaşlar. E, yani elli numara, ellinci hayvana kadar arkadaşlar, birden elliye kadar e, şu an sıralama dolu vaziyette. E, çünkü malum dostlar, her zaman söylüyorum ben, biz e, hep sürekli kendi yerimizde satış yapıyoruz. E, kendi hayvanımızı kendimiz kesiyoruz. O yüzden de e, genelde sabit müşterilerimiz oluyor. Tabii ki değişen de oluyor. E, yani memnun kalan e, var tabii ki. O, yani memnun kalmayan da olabilir. Farklı beklentiler içine girenler de olabilir. E, başka yere gitmiş olabilir. Zaten e, genellikle köye gidenler falan oluyor müşterilerimiz arasında. Öyle vedalaşıyoruz. Ee, ama dediğim gibi arkadaşlar ilk elli sıramız dolu. Zaten e, <coughs> ben her zaman söylüyorum arkadaşlar, eğer ikili ilişkilerinizi iyi tutarsanız, verdiğiniz sözde durursanız e, bir yerde o iş kendini götürüyor arkadaşlar. Biz de Allah'a şükür insanlar bizden memnun, biz insanlardan memnunuz. Da şunun zincir boynuna mı girmiş? Yok. Evet dostlar, durumlar böyle. Hayvanların genel kondisyonu da böyle. Ee, ben bu hayvanları ilk aldığımda arkadaşlar, yaylada gördüğümde bakmıştım hayvanların e, aman aman büyük hayvanlar olmadığının farkındaydım zaten ki e, benim beklentim de arkadaşlar buydu. E, çünkü dostlar her işletmenin e, hitap ettiği müşteri portföyü farklı. Çünkü e, bizim mesela burada bir abimiz var. E, yani kurbanda yedi yüz kilonun altında hayvan satmaz. Ufak hayvanı hiç almaz. E, çünkü dostlar e, öyle bir ilerlemiş ki o da hemen hemen yetmiş seksen tane kurban satıyor. Ee, sürekli büyük hayvan, sürekli büyük hayvan isteyen müşteriye hitap etmiş ve hayvanlar hep büyük dostlar. Ee, ve öyle ilerlemiş. Şu anda da bu saatten sonra ufak hayvan alsa, e, onun da şimdi müşterileri belli bir müşteri portföyü var ve değişmiyor. Ee, gelen müşterilere hitap edecek hayvan bulamayacak eğer ufak hayvan alsa ve hep büyük hayvan. Ee, şimdi dostlar benim durumum e, çok farklı. Ee, şöyle aslında şu köyde, yani bizim bu Çatalca Gökçeali köyünde, e, hatta bu civarda da söyleyeyim, benim kadar farklı müşteriye hitap eden e, pek işletme olduğunu sanmıyorum arkadaşlar. E, şimdi bundan neyi kastediyorum? E, şimdi burada bu arada kendimi <laughs> övmek istemiyorum. Zaten övmek amaçlı söylemiyorum bunu. Olayı anlatmak için söylüyorum. Şimdi dostlar e, ben e, boğa satıyorum. Ben düve satıyorum. Ben inek satıyorum arkadaşlar. E, ben iki yüz seksen kilo hayvanı da satıyorum. yedi yüz yedi yüz elli kilo hayvanı da satıyorum. E, yani inanılmaz bir müş-, müşteri derinliği var. Geçen sene ben otuza yakın inek sattım arkadaşlar. Yani Çatalca'da yüz tane kurban satıp bir tane ineği satamayan işletmeler var. Çünkü yok, öyle bir müşterileri yok ama benim arkadaşlar her türlü müşterim var.
Yani şurada arkadaşlar geviş getiren, kurban olabilen bütün büyükbaşlar e, inanın bana benim işletmemde satılır. Çünkü e, dediğim gibi baştan e, ben her zaman şunu söylüyordum. Yani kim gelirse gelsin e, aradığı malı bulsun diyordum. E, babama da bunu söylüyordum. E, ya herkese hitap edelim istiyordum yani o ilk başlarda. E tabii dediğim gibi bu tercih. E, o yüzden düvede bulundurmuştum, inekte ayırmıştık. Şöyle böyle derken arkadaşlar e, böyle ilerledi. Geçen sene yüz otuz küsür tane hayvan sattım. Bunun e, yirmi beş otuz tanesi inekti. Bunun on on beş tanesi düveydi. Bunların içinde büyük hayvan, büyük boğa da vardı, küçük boğa da vardı. Hepsi de vardı. E, bu yüzden de arkadaşlar ben bu hayvanları alırken e, yaylada baktığım zaman zaten yayılıyorlardı. E, ve babama direkt şunu söyledim. Dedim ki tam bizlik hayvan. E, çünkü neyi düşündüm orada? E, şimdi benim e, arkadaşlar sattığım her sene seksen yüz arası sadece erkek hayvan var. İnekler ve düveler hariç. E, ve bu erkek hayvan da arkadaşlar benim için ortalama beş yüz elli beş yüz seksen kilo olması gayet ideal oluyor. Çünkü benim müşterilerim aman aman büyük hayvan istemiyor. E, yani kestiği zaman kırk beş kilo, kırk sekiz kilo hisse aldığı zaman kemikli, e, mutlu oluyor. Yani onun için yeterli. Fiyat aralığı da ona göre istiyorlar arkadaşlar. E, ben de babama onu demiştim zaten. Baba demiştim bu hayvanlar ortalama bizim besimizle beraber, e, beş yüz elli kilo ile altı yüz kilo arası gelir. E, tam bizim aradığımız hayvan demiştim. E, şu an arkadaşlar baktığımız zaman, e, bu düşündüğüm beş yüz elli altı yüzün bir tık üstünde olacağını düşünüyorum. E, yaklaşık dostlar kırk altı tane sanırım hayvan aldım ben. E, bu hayvanların geneli yani iki tır gelmişti. E, arkadaşlar bunların ortalamasının ben şu anda altı yüzün bir tık daha üzerine çıkacağını düşünüyorum. Ve o yüzden de, e, genel hedeflerimiz şu anda gayet olumlu gidiyor arkadaşlar. E, orada bir problem görünmüyor. Yani bunların, e, benim içerideki simental ve Belçika mavisi biliyorsunuz orada var. Mesela burada şu var. Arkadaşlar şu yanındaki var. Şu simentallerim var. Bunlar da zaten yedi yüz ve yedi yüzün üzerine çıkacak hayvanlar. Ee, yani bir on on beş tane benim büyük hayvanım da var bunların arasında. Ee, büyük hayvandan kastım yedi yüz ve üzeri. Ee, yani o, e, büyük hayvan isteyen de zaten o kadar. Ee, benim müşterilerimin arasında. Yani arkadaşlar söyleyeceğim şu. E, şu anki genel benim kurbanlık kadrom ki bu sanırım yüz yirmi civarı. <laughs> Yani daha biraz daha üzerindeydi ama inekleri düşürdüğümüz için buralara düştü. Şu anda tam olarak bende düve de var, kurbanlık boğa da var, inek de var. Yani herkese hitap edebilecek arkadaşlar. Ee, çeşitimiz şu an bulunuyor gibi duruyor dostlar. Bir de yavaş yavaş arka tarafa doğru gidelim. Evet dostlar, bu ahırın olduğu gibi besisini ben yaptım bugün. Babam biraz rahatsızdı. Adaşa dedik yardım edelim. Böyle arkadaşlar burada durumlar. Şu arka taraftaki kurbanlıklarımıza bakalım. Adaşçım kolay gelsin.
Evet dostlar. Bir de şuraya gösterelim arkadaşlar. Bu arada şunu göstereyim hemen. Arkadaşlar bu sonradan aldığım yirmili grup. Ee, biliyorsunuz şurada yanında bir tane daha vardı rahatsız. Bu, ve bu vardı. Bu arkadaşlar tamamen kendini kurtardı. Etlenmeye başladı. Yakında tüyünü de atar. Bunda bir sıkıntı yok. Diğeriyle arkadaşlar hala uğraşıyoruz. Ama bu gayet Allah'a şükür iyi. Şu da problemliydi. Ee, sanırım bunlar ahır hayvanları. Bunu da hallettik arkadaşlar. Ee, şimdi bakın dostlar şöyle gelelim. Şimdi dostlar kendi kendinize şunu sorabilirsiniz. Burada iki yüz seksen kilonun altında, yani iki yüz seksen ve altı hayvan verecek kaç hayvan var derseniz eğer şahsen bakın. Şunların hepsi iki yüz seksen kilo verir arkadaşlar kurbanda. iki yüz seksen kilo dedim bu arada, canlı beş yüz kilodan bahsediyorum. beş yüz ve üstü. Yani şurada arkadaşlar beş yüzün altında bakın. Şu gelebilir belki. Dostlar. Bu gelebilir belki. Şu siyah <laughs> gelir ama yani ilk bu satılır. Kendini gösteriyor. Yani beş yüzün üzerindeki hayvanlar arkadaşlar benim için hedef hayvanlardır. Ee, yani beş yüz üstü zaten beş yüz otuz beş yüz kırk gelse iki yüz seksen kilo iki yüz doksan kilo zorlar ki ben bu sene arkadaşlar e, benim hayvanlarımdaki randımanın çok yükseleceğini düşünüyorum. Çünkü e, sizler de biliyorsunuz ki arkadaşlar besinin başından itibaren arpa kullandım rasyonunda. Hiç arpa eksik etmedim. E, bol bol verdim. Şu da benim favorim dostlar. Durun bakayım, açın benim hayvanımı bir göreyim. Maşallah koçum benim. Dostlar bu benim favorim. Bunu tartarken buna özel video çekeceğim. <laughs> İnşallah. Nazarım değmesin de. Kendim alıma nazarım değmez herhalde. Şu da babamın favorisiydi sanırım. Bir bunu seviyordu babam. Bir de şu montofonu seviyordu. Arkadaşlar burası da bu sonradan al, yirmi, o sonradan aldığım yirmi hayvanın e, büyük grubu arkadaşlar. yedi yüzü e, zorlayacak grup bunlar. E, hayvanlarda pek işkembe kalmadı. Bayağı kendilerini toparladılar. E, inşallah dostlar bunlar da istediğimiz yani, ama bunlarda da benim genel ortalamada yani şu, şu ufaklar falan da var. Hedef burada da aynen dostlar, yani şey değil, farklı değil. Hedef bunlarda da ortalamasının altı yüzün bir tık üzerinde olması. Yani beş yüz seksen, altı yüz yirmi, altı yüz otuz arasında olması dostlar. İnşallah orada hedef, hedefimize ulaşırız. Heh, geç kızım. Şu an burada sağım bitti arkadaşlar. Şu son doğran iki tane sağıyorlar. Babamı bugün dinlendiriyoruz. Biraz rahatsız dediğim gibi. Üşütmüş sanırım. Evet. Burada da benim babuşum var. Burada da benim erkeğim var. Koçum. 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 Özledin mi sen beni oğlum? Babam özledin mi sen beni? Ha? <laughs> Evet dostlar. Orada da büyük grubumuz var.
Yani bunların hepsi arkadaşlar yemleri yemişler şu anda. Bir şey kalmamış. E, altları alınıyor ve direkt yatarlar. Aslında burada e, bu konuda porsiyon ayarında ufak bir sıkıntı var yani. Böyle olmaması lazım. Biraz ufak tefek az çok e, kalması lazım arkadaşlar önlerinde. Ama bu konuda adaşı ikna edemiyoruz. İlle de hemen yesinler yatsınlar diyor da kendine göre haklı aslında. E, çok önlerinden süpürmek de mantıklı değil ama arasını bulmamız gerekiyor. Dostlar bunlar da yedi yüz yedi yüz ellinin üstünde olacağını zaten e, inşallah düşünüyoruz. Oğlum şuraya ayağınızla bakın arkadaşlar, görüyor musunuz? Basmış ayağını. Nasıl dostlar sırtı? <laughs> Oo. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yalamışlar sanki hiç yem verilmemiş gibi. Ama hayvanların karnı tok yani, işkemleri falan gayet iyi ama bir tık daha arkadaşlar normal şartlarda önlerinde ee, bir şeyler olması gerekiyor dostlar. Arkadaşlar bu sene böyle durumlar. Ee, dediğim gibi şu anda sekiz kilo yüz gram e, veriyoruz hayvanlara. Ee, bu rasyon olayını arkadaşlar e, kesimlik hayvanlarla karıştırmayın. Mezba olayıyla karıştırmayın dostlar. Çünkü aynı gitmez. Ee, yani bizim belli bir süremiz var. dokuz aylık gibi. on, o yani ben zaten genelde dokuz ay veya on ay e, besi sürem var. Ona göre bir besi yapıyorum. Hayvanımı ona göre alıyorum. E, ve bu dokuz on ayı arkadaşlar biz en e, cüzi, en maliyetten düşük e, durumda geçirmemiz gerekiyor. Çünkü e, dediğim gibi arkadaşlar kesimle bizim olayımız aynı değil. Yani kesimde şunu yap- yapabilirsiniz. Mesela şu hayvanı alırsınız arkadaşlar. Aydana'ya verirsiniz, tartarsınız. Yemini verir, tartarsınız. Ne zaman ki kilo alması e, ve yedirdiğiniz paranın altındadır, o hayvanı mesela bunu götürür hemen e, kestirirsiniz ve yolunuza bakarsınız. Ama arkadaşlar bizde durumlar öyle değil. E, bizde e, ne olursa olsun kurbanla kesilecek bu hayvan. O yüzden de rasyonu ayarlarken de e, buna göre ayarlamanız gerekiyor. E, yani burada ne oluyor tabii? Şöyle bir durum olabiliyor. Eğer hayvanları ayırmadıysanız ve farklı besi yapmadıysanız ki e, dostlar yani yüz yirmi yüz otuz hayvanı kilolarına göre ayırıp hepsini e, mesela otuz otuz gruplara ayırıp ona göre rasyon yapmak olur mu? Tabii ki olur. Ama biraz daha gerek işçilikten gerek kafa olarak yorucu bir iş. Bunları da dostlar sağlıktan sonra buzağlarını atıyorlar altına. Onlar da annelerini temizliyor. Diğer zilli nerede? <laughs> O da bakın şurada. O yüzden arkadaşlar biz de ne yapıyoruz? E, ortak bir rasyon kullanıyoruz ve ha, burada nedir bunun kötü yanı? altı yüz kilo hayvan da e, aslında dört yüz kilo hayvan da hemen hemen aynı şeyi yemiş gibi oluyor ama e, dostlar e, ne oluyor tabii? E, nasıl dengeliyoruz bunu? Ufakları adaş dört tanesine bir çuval verirken büyüklerin üç tanesine bir çuval veriyor. Kısmi olarak kendi kendine dengelemeye çalışıyor ama Ee, dediğim gibi yani kesim olayıyla aynı olmuyor arkadaşlar. Ee, bir kere maliyet. Şimdi bu hayvana yedir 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 kesimde karşılığını alırsınız ama kurbanda böyle olmuyor. Dediğim gibi bir süreniz var. Geçirmeniz gereken bir süre var. Ee, satışa kafanıza göre <laughs> başlayamıyorsunuz. Ee, yani arkadaşlar anlayacağınız her olayın dinamiği kendi içinde farklı oluyor. O yüzden de kurban ve kesim gerçekten tamamen farklı şeyler. Ee, ineklerde bakın görüyorsunuz değil mi? Hepsi yemiş. Yani bu gayet aslında mantıklı. Bakın çok az kalmış önlerinde. Bu aranandır. Bu iyidir. Şunun önünü temizleyelim hemen. Kızımız içsin. Bu da doğuracak inşallah. Evet dostlar, durumlar böyle. İnşallah sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.